Bismillahirrahmanirrahim. Kerbela hadisesine Bediüzzamanca bakış. Bediüzzaman'ın Kerbela vakasına ait bir yorumu şöyledir ki: kader noktayı nazarında feci akibetin hikmeti ise Hasan ve Hüseyin ve onların hanedanları, yani Âl-i Beyt, peygamber soyu, seyyid ve şerifler ve nesilleri manevi bir saltanata namzet idiler. Dünya saltanatı ile manevi saltanatın cemi gayet müşküldür. Onun için onları dünyadan küstürdü. Ta dünyaya karşı kalben alakaları kalmasın. Onların elleri muvakkat ve suri bir saltanattan çekildi. Fakat parlak ve daimi bir saltanatı maneviyeye tayin edildiler. Kerbela olayı hepiniz biliyorsunuz ki Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela denilen yerde dönemin iktidarı, zalim ve gaddarı Yezid tarafından askerlerince kuşatılıp öldürülmesine deniyor. Hazreti Hüseyin yalnız değildi. Akrabaları, çocukları, ailenin hepsi oradaydı. Hepsini katlettiler, yani acımadılar. Beşikteki çocuğa kadar bu zalim iktidarların gözü ne peygamber torunu dinler ne beşikteki çocuk dinler. O yüzden bu dünyada iki türlü saltanat. Birisi işte böyle gaddar, zalim iktidar, öbürü de manevi iktidar. Manevi iktidar din adamlarının yoludur, peygamberin yoludur. O yüzden ikisi mutlaka bir yerde karşılaşır ve orada mücadele etmeleri gerekir, mecbur kalırlar. Yoksa Hazreti Hüseyin de biliyordu herkes gibi sessiz sakin kenarda oturmayı, moda deyişle al abdestini, kıl namazını, ne karışıyorsun gibi o da yapabilir. Ama din buna izin vermiyor. Hakiki din adamları öyle yapamaz. Dünyayla devlet işleri ayrı. Tamam da bu din dünyaya karışmayacaksa niye geldi? Şimdi devleti yönetiyorum diye istediğini yapabilir misin? Yapamaz. Yaparsan bu devlet adamlarına din adamları müdahale eder. Derler ki yanlış yapıyorsun. İsraf ediyorsun milletin malını, çalıyorsun, çırpıyorsun, israf ediyorsun. Yapma böyle. Böyle deyince de onlar kızar ve düşman besler. Onun için yeryüzü kurulduğu günden beri Hazreti Adem'le hatta yeryüzüne inmeden şeytan dünyevi saltanatı temsil ediyor, gücü temsil ediyor. Hazreti Adem ise zaten bir insan, aynı zamanda bir peygamber. Hakkı, hakikati temsil ediyor. Mücadele böyle başlamış. Şeytan kendi gücünü, iktidarını, meleklerin yanındaki kariyerini, prestijini tehlikede görmüş Hazreti Adem'i görünce. Onun neyini görüyor? Peygamberliğini görüyor. İnsanlığını görüyor. Ha bu diyor beni yerimden edecek ve hakikaten etmiştir. Yani ikisinden birisi mutlaka yerinden eder. O onun dünya hayatını berbat eder ki öyle etmiştir. Hazreti Adem'in dünyaya inmesine, çile ve ızdırap çekmesine sebep olmuştur. Ama şeytan da adı üstünde şeytan kalmıştır. Kıyamete kadar izin verilmesine rağmen Akıbeti bellidir. Cehennemin dibine gidecek. Kurtuluşu yok. Onun için akıllı iktidar sahipleri, normal dünyevi danışmanlar nasıl buluyorlarsa aslında böyle kıymetli din adamlarından da menfaati olmayan, ondan bir şey beklemeyen istifade etmelidir. Osmanlı padişahları, Selçuklular, Abbasiler'de böyle güzel nasihat alanlar vardır. Tarihe geçmişlerdir. Mesela Emevilerden Ömer bin Abdülaziz öyledir. Akıllı olmak lazım. Dünya aslında bir Kerbela'dan ibarettir. Kerbela öyle bir sahnedir ki orada iki taraf var. Ya Hazreti Hüseyin ve ailesinden, peygamber soyundan olacaksın. O yolu tercih edeceksin. Mesele iktidar meselesi değildir. Ya da 3 günlük dünya saltanatı için önüne geleni asacaksın, keseceksin, itaate mecbur bırakacaksın. Beni dinlemediniz, öyleyse katledilmeye hak ettiniz diye çoluk çocuk katledeceksin. O yolda seni cehennemin dibine götürecek. Allah ayağımızı kaydırmasın. Parayla, kadınla, saltanatla, imkanla bu dünya kendine cezbediyor. İnsanları kandırıyor. Allah muhafaza buyursun. Yoksa gerçekten ciddi bir imtihandır. Herkesin kaldırabileceği bir imtihan değildir. Yezid'in yanındaki insanlardan birçoğunun da müderris olduğu söyleniyor. Hazreti Hüseyin'in katline cevaz verenler, ellerinde kan olanlardan birçoğu dönemin hacıları, hocaları, müderrisleri diyorlar. Bir de böyle bir durum var. Onlara da ulema-i su deniyor. Yani iktidar hocaları. Velhasıl ilmiyle helak olan bir grup oluyor. Bundan da muhafaza buyursun. Hepimiz için değişik helak yolları vardır. Kurtuluş yolları olduğu kadar helak yolları da var. Hiçbirimiz garantide değiliz. O yüzden hep tövbe istiğfar yapmak lazım. Hep dikkat etmek lazım. Cenab-ı Hak merhametiyle hepimize muamele etsin. Amin.